Yan tarafta bir bina vardı. Bina uçak bombalamış, iki katını yıkmış. Ben de çantamda Türk bayrağı var. Elimizde geviş tüfek, dört tane şarjör. Ondan sonra matrak, gasatura, süngü, gazma kürek elimizde. Sırtımızda yedi sekiz tane el bombası. Götürebildiğimiz kadar mermi, tüfek mermisi çantada. Belimizde ke-, kemerli belleri. Yani yattığım zaman sırtına çantanın geçmemesi için. Üsteğmen dedi ki, oğlum dedi bana bayrak çıkar çantandan şu dedi şeye dik de binanın üzerine vurulan binanın dedi. Uçakla serpeyim bizi vurmasın. Uçakla devamlı bombalıyor. Dağlarda çam ağaçları köküyle sökülüp uçuyor havada. Biz çıktıktan sonra da zaten paraşütçü askerler de Kayseri Hava İndirme Tugayı dağlara asker indirmeye başladı. Dağın arka yüzüne. Çünkü biz karaya çıkmadan asker çıkarmadılar. Bakalım biz çıkabilecek mi diye asker çıkarmadılar. İndirmediler havada. Biz çıktıktan sonra indirmeye başladılar. Bundan sonra bayrağı ben aldım çıktım binanın üzerine. Binanın üzerine çıktım. Yattığım yerde bir su borusu buldum. iki metre boyunda binadan yıkılmış. Bu su borusuna bayrağı çantamdan çıkardım, bağladım. Bayrağı burada demirin üzerine geçirdim. Yalnız kendim yerde yatarak, yani etrafı Rumların daha yeni çıktı, böyleydi, arazi de bilmiyor. Bayrağı diktim, bayrağı ateş ettiler. Yan tarafta yüz elli iki yüz metre mesafede Rum askeri var, makine tüfeği var. Ateş etti, bayrağı vurdu. Üstüme bana dedi ki, oğlum en aşağı dedi, vurulacaksın dedi, dikme bayrak dedi. Komutanım inmeyeceğim. Yani kendim vurulmuş kadar zoruma gitti.
Beşparmak Dağları'ndan biz Girne'den çıkarma ama biz onlar Magusa'dan çıkarma yapacağımızı zannediyorlardı. Magusa'dan. Çünkü bizim çıkarma yaptığımız yer e, Yavuz diye bir kumsal plaj. Küçük bir plaj. Gemiler her şey, yedi tane savaş gemisi, ondan sayılarını vereceğim. Yedi tane savaş gemisi askeriye, işte haberleşme, cephane, yiyecek vesaire. Burada bek, e, bekledi ta ki emir verilene kadar.
Orada e, bir gördük ki bir bambaşka bugünkü İsrail'in Filistin'e yaptığı durumların aynısı zuhrediyor. Biz o insanların ölümlerini, çocukların, hanımların, yaşlıların durumlarını görünce dünyamız böyle hiç dünyada aklımıza ana, baba, çoluk, çocuk, para, pul, servet diye bir şey aklımızdan gitti. Sadece Vurursam bir damla kanım akmaz şeklinde hareket ettik.
Rasathane'den yürüyerek Çengelköy Meydanı'na indik. E, tabii tek biz değil yani. Binlerce insan ellerinde Türk bayraklarıyla beraber, işte vatan sevgisiyle beraber e, sokaklara iniyorlar.
Vücudunuzun herhangi bir yerinde ağır bir yaralanma oldu mu?
Ben de mevcut. Hala vücudumda baştan aşağıya şarapnel parçaları mevcut. Sol kolumdan yaralanmışım ben. Et, kemik, sinirler ve damarlar büyük oranda zarar görmüştü. Atar damar da hatta zarar görmüştü. Şu an sol kolumda benim platin mevcut. Sağ ayaktan damar alınıp sol kola yine buraya damar eklendi ve kemik eklendi. Bunlar mevcut. Genelde terörle mücadele harekatlarında uzuv kaybı ya da ağır yaralanmalar özellikle fazla bulunmakta.
Ya git ama nereye gideceksin? Yol bilmiyorsun, iz bilmiyorsun. Adam sana karşıdan atıyor. Sen atacaksın ama kime atacaksın?
Bize diyor ki biz ölürsek şehit, kalırsak gazi.
Hani bize diyorlar ki siz oraya gittiniz, ne yaptınız? Şimdi üç arkadaş gittik askere. Savaşa gittik. Biri şehit oldu. Rabbim bütün şehitlerimizi, devlet büyüklerimizi rahmet eylesin. Bu vesileyle.
Biz ne için yaşıyoruz? Vatan için, Türk bayrağı için yaşıyoruz bu dünyada. Buradan dürbünden baktım, yüz elli metre tahminen mesafede üç tane Rum askeri makine tüfekle mermiler bitmiş mi? Yeni mermi takıyorlar tüfeğe. Elinde tüfek de var, yanında mandal var. Aldım otomatik olarak ateş ediyor. Yani yirmi mermi var içerisinde. Bu mandalı açtım, bunları yirmi mermi ateş ettim. Bunların üçü de tüfeğin üzerine yığıldı kaldı. Daha ateş edemediler. Ondan sonra ben bayrağı diktim, ikinci bayrağı. Bayrağı diktim ya. O günkü gururu hayatımda ölene kadar unutamam. Türk bayrağı bir Kıbrıs'a diken ilk asker bendim. Cenab-ı Allah da bu bayrağımızı oradan ebedi indirmeyecek inşallah. Bu bayrak burada ömür boyu kalacak. Bizden sonra bu vatan size emanet.